Hey, hazır mısın? Gitme vakti geldi. Sen iyi misin? Hey, sorun ne? Amanın! O kadar kötü mü? Merak etme ama bunu düzeltebilirim. Sadece bir temizleme losyonu ve disk pamuk gerekli. Şimdi makyajını halledelim. Açık renk bir fondötenle bir çizgi çizerek başlıyoruz. Şimdi yüzü küçük bölümlere ayırıyoruz. Aynen böyle. Şimdi bölümleri daha koyu renk fondötenle dolduruyoruz. İki bölümden birini dolduruyoruz. Boş kalanları da açık renk fondötenle dolduruyoruz. Satranç oynamak isteyen fondötenleri dağıtmak için makyaj süngeri kullanalım. Bu daha düzgün bir ton ve katman oluşturur. Neredeyse bitti. Bir bak bakalım. Vay canına, bu benim yaptığımdan çok daha iyi oldu. Bayıldım. Hadi partiye gidelim. Harika bir parti. Ay ne tatlı çocuk. Hey, hareketlerini beğendim. Aman tanrım. Cidden mi ya? Onda olup da bende olmayan ne var? Belki de saçlarımı daha fazla savurmalıyım. Çok iyi dans ediyorsun. Niye işe yaramıyor? Bu haksızlık. Saçlarımın uzun ve kusursuz olmaması benim suçum değil. Sen iyi misin? Ne oldu? Keşke saçlarım seninkiler gibi olsaydı. Bu mu? Bütün olay saç şekliyle alakalı. Dur sana yardım edeyim. Önce şu lastiği çıkaralım ve yukarıdan toplayalım. Yukarıda bir at kuyruğu yapıyoruz. Sonra yanlardan alıyoruz. İlk yaptığımız at kuyruğunun üstüne bunları toplamak için bir lastik daha kullanıyoruz. Şimdi yerine sabitleyelim. Bak sana ne kadar yakıştı. Ne düşünüyorsun? Yok artık. Bu benim saçım mı? Çok teşekkürler, harikasın. Hadi dans edelim. Hey, dönmüşsün. Hey, ne güzel bir akşam. Saçını at şekerim. Woohoo! Kızlar, biraz dikkat etsenize. En iyi arkadaşınla akşam çıkmak gibisi yoktur. Ve bu akşam dedikodu pek tatlı anlaşılan. Ay. Sanırım rujun bardakta kalmış. Hey, yanına ruj almış mıydın? Ay. Merak etme. Sana tam uyacak bir rengim var. Yo yo, bende daha iyisi var. Bak, bir kaşık ve en sevdiğin rujunu al. Biraz aç ve kaşığa bir parça kes. Sonra alttan biraz ısıt. Şunun gibi küçük bir kap al. Ve erittiğin ruju içine dök. Biraz vazelin ekle. Birazcık yeter. Karıştırdığında böyle görünmeli.
İşte bu kadar. Şimdi sıra telefon kılıfında. Ortasına sıcak silikon sık ve kabı üstüne yapıştır. İşte artık ikisi bir arada. Artık makyaj tazelemek çok kolay. Şimdiden daha iyi görünüyor ha? Ve bu rengin parlaklığı da çok iyi. İnsan kız kıza çıktığında da hazırlıklı olmalı. Kesinlikle. Of ya, çok sıkıldım. Ne? Olamaz. Yapsam mı yapmasam mı? Yapacağım. Ne? Boşalmış, hiç param yok. Aa, şimdi ne olacak? İnternette gezinmeye devam. Oh, yoruldum ama. Neyse, gidip uyusam iyi olur. Kaş konusu fena oldu ama. Belki de yapabileceğim bir şey vardır. Aa, bir saniye. Ya şöyle yapsam? Evet, sanırım gayet işe yarayacak. Şunu iyice sabunlayayım. Güzel, şimdi de kaşlarımı uygulayayım. Evet, güzelce şekil veriyor. Şimdi sıradakine geçeyim. Vay canına, çok iyi işe yaradı. Of, şuna bak. Kaşları müthiş görünüyor. Ben geldim, okul için hazırım. Oo, ne kadar güzel. Vay canına. Kaşlarına bak. Pekala, kaşlarımı alsam iyi olacak. Tamam, bir tanesini aldım. Of ya, ne kadar ne kadar güzel. Çok sıkıcı. Aa, vay canına. Pekala, bu kadar yeter. Gel bakalım. Ama neyse. Gir şuraya. Güzel hücreymiş. Selam oda arkadaşım. Ay, tam bir inek. Ah, o da ne? Psst kanka, buraya bak. Hey, ne haber? Bana şunları verirsen hepsi senin olur. Bayağı bir şekerleme var. Anlaştık. İyi bir karar verdin. Al bakalım. Tamam, bir dakika. Hadi bakalım. Seninle iş yapmak zevkti. Buna ihtiyacım var. Kıskanmaya hazır ol. Oo, bu mükemmel. Şimdi müthiş görünme zamanı. Vay canına, bunu denemem gerek. Umarım yeterli olur. Bir denemeye değer.
Psst, psst. Bu senin için. Oh, pek de cömertmişsin. Bakalım neyim var. Ah, buldum. Adil bir alışveriş bence. Bu kadar mı? Bu hiç adil görünmüyor. <laughs> Şapşal. Hiç yoktan iyidir. Parmağım bile sığmıyor. Oo, bu aklıma bir fikir getirdi. Şimdi şu makası kullanacağım. Oo, <laughs> bu işe yarayacak. Bu kadarı yeterlidir. Ne tatlı. Tamam, sırada ne var? Bu tutkal işe yarayabilir. Bu dünyanın en sevimli süngeri. Süngeri tutkala yapıştırıyorum. Sonra da makyaj malzemesine batırıyorum. Yeterince almalıyım. Ve bunu yanaklarımda kullanacağım. Bu çok güzel. <laughs> Bak. Vay canına, iyi görünüyorsun ha. Hey, ikimiz iyi arkadaş olmalıyız. Gerçekten mi? Vay canına. Ah, iyi uyumuşum. Ay, gece yarısı atıştırmalığım burada kalmış. Ah, bugün müymüş? Olamaz, geciktim. Acele etmeliyim. Ay, saçlarım çok yağlı. Bu hiç iyi görünmüyor. Bu koku da ne? Sanırım saçımı yıkamalıyım. Bir dakika. Su yok mu? Uhu, sular. Orada olduğunuzu biliyorum. Of, şimdi ne yapacağım? Belki de talk pudrasını kullanabilirim. Saçımın her yanına döküyorum. Sonra iyice ovalıyorum. Çok iyi işe yaradı. Talk pudrası yağı aldı. Saçım sanki yıkanmış gibi görünüyor. Şimdi fotoğraf çekimine hazırım. Ha, ha, hapçı! Çok yaşayayım. Pekala, gitmem gerek.